2000 tane kişinin kafa, kulak, göz çıkarmışlar. Burun kesmişler. Dilini kesmişler. İnsan insana bunu yapar mı? Allah belanızı versin. Resimler Azerbaycan'da elime geçti. Hepsini Avrupa medyasına servis ettim. Hepsini Azeri bir tane çocuk kiraladım. O zamanın parası 50 dolar pul verdim. Dedim ben çok doluyum dostum. Malzeme bende, bilerek bırakmıyorlar benim dediklerim gündeme gelsin. 2000 tane kişinin kafa, kulak, göz çıkarmışlar. Burun kesmişler. Dilini kesmişler. İnsan insana bunu yapar mı? Allah belanızı versin. Resimler Azerbaycan'da elime geçti. Hepsini Avrupa medyasına servis ettim. Hepsini Azeri bir tane çocuk kiraladım. O zamanın parası 50 dolar pul verdim. Dedim kardeş gel güneşte bu resimlerin hepsini bana çek. Allah sen şahitsin. Resimlerin hepsini şak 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 çektirdim. Önemli resimleri. Ya 12 yaşında çocuğun başını kesmiş bu katiller ya. Ülkede bakın şu anda mevcut hükümet Erdoğan hükümeti ondan önceki. Bilerek bırakmıyorlar Azeriler, Kürtler, Türkler birbirini sevsinler. Bilerek bu halkı birbirine düşman etmek istiyorlar. Bu bir projedir. Bunlar hem Kürt düşmanı hem Türk düşmanı, bunu manşet yapın. Hem de Azeri düşmanı bunlar. Bunlar hepimizin düşmanı. Bunlar birer proje. Kendimi patlatıyorum hepiniz için. Daha nedir ben? Patlatıyorum. Bunlar hepimize düşman. Bilerek milletleri birbirine öldürtmek istiyorlar. Birer proje. Bunlar Siyonizmin, İsrail'in, Amerika'nın projesi bunlar. Yalandan Türk bayrağına bürünüyor. Ne mutlu Türk'üm. En büyük Türk düşmanı bunlar. Devlet Bahçeli en büyük Türk düşmanı. Şerefim üzerine yemin ediyorum. En büyük Kürt düşmanı, en büyük Azeri düşmanı. Erdoğan en büyük Kürt, Azeri düşmanı, hepsi. Bunlar farklı bir oluşum. Bunlar dünyaya farklı bir sistem, farklı bir dizayn, farklı bir dizayn getirmek istiyorlar. O yüzden benim gibi insanların yaşamaması lazım. Benim gibi insanların ölmesi lazım. Bakın akıllı insanı ya cezaevine atıyorlar, ya öldürüyorlar, ya sürgün ediyorlar. Ben hem cezaevi gördüm, hem defalarca ölüm riskini atlattım ve sürgündeyim kardeşim. Sizin için, bu toplum için, Azeriler için, Kürtler için, Türkler için. Herkes beni sever, Kürt de sever, Azeri dostum da var. Hepsine bu canım kurban olsun. Azeri dostum da var, Kürt de var, Türk de var. Benim halkta sorunum yok. Benim sorunum hepinizin alın terini çalanlarla düşmanım ben. Sizi sömürenlerin düşmanıyım ben. Bunu böyle bilin. Öldüğüm zaman da doğduğum topraklara barış, huzur, kardeşlik gelmeden gidersem mezar taşıma yazın. Bu bir vasiyettir. ŞEMSEDDİN BAŞAK bütün insanlığa borçlu gitti. Hepinize borçlu öldüm gittim diyeceğim. Teşekkür ediyorum. Malzeme